Ulan Yusuf neredesin ya? Akşam oldu. Bıktım artık beni şu bekletmekten. Yemin ediyorum fıslayacağım. Büyük annene fıs fıs geç kalmana fıs fıs. Lan Yusuf neredesin lan?
Aa, ay, durmuyor, durmuyor. Jonathan, lan çekil, lan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aa, aa, ne oluyor lan, öpüşeceğiz mi?
Aa, aa, aa. Aa, her yerim ağrıyor.
Aa,
Lan sana çekil dedim, çekil.
aa, affettin beni.
Lan Jonathan.
Bacağım, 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 aa, bacağım, aa.
Ulan. Se seni fısfısladım.
Ha, fıs fısladım.
<laughs>
Şimdi alırsam minigun'ı elime. Büyük anne fıs fıs.
Neyse dur ben kalkmaya çalışayım. Ah.
<laughs> Oğlum ne yaptın lan?
Ah. Hadi hadi.
Ne yap?
Sana bir yemek ısmarlayayım. Gel hadi gel hadi gel. Acıdı.
Ha olur o zaman yemek. Vallahi var ya bir açım, hayvan gibi açım biliyor musun Yusuf'cum?
Aa, ye yemek deyince var ya. Ana yemeklerimiz bitmiş. Bakalım dolapta var mı? Allah'tan dolapta var. Şöyle alayım.
Ha yoksa bugün menümüzde fıs fıs vardı Yusuf'cum yani.
Ha, sana bir tane verdim. Ben hemen şöyle yiyeyim. Oh. Telefon çalıyor. Dur bir saniye. Şu telefonu alayım bakalım. Dur dur açacağım dur. Heh. Efendim.
Yusufçuğum bugünlük elemanlarımızdan bir tanesi hasta olmuş. Yine sen eee, trafik polislik görevini yapar mısın?
Tabii Fatih Müdürüm yaparım. Ee, yanımda Jonathan da var. Jonathan'ı da alayım mı?
Ha, selam söyle, selam söyle.
İster misiniz? Ee, e, selam mı var bir de Jonathan'ın?
Aleykümselam, aleykümselam. Tabi tabi o da gelsin ikiniz yapın. Tamam mı? Maaşı sonra konuşuruz.
Tamam tamam ee, halledeceğiz.
Para verecek mi? Para verecek mi? Para verecek mi? Lan para verecek mi?
Ee, sus duyacak duyacak. Verecekmiş verecekmiş.
<clears throat> Oo, köşeyi döndük kardeşim.
Neyse Fatih Müdürüm hadi kendinize çok iyi bakın hadi.
Köşeyi döndük.
Kapatıyorum.
Aa, ben çıktım lan, ne oluyor lan?
Oğlum ne yaptın manyak?
<chuckles> Heyecandan camın içinden geçtim lan.
Şöyle geçelim. Burası da zaten benim devreye attığım yer. Burada devriye açacağız, bekleyeceğiz işte.
Canım Fatih müdürüm.
Bakalım.
Canım müdürüm.
Dur bir dur. Şurada ceza kesilecek adam varsa ceza keseriz. Şöyle bakalım etrafı bir dolaşalım.
Keselim.
Şöyle bir geçelim bakalım.
Ha, polis kıyafeti.
Arkadaşlar üstlerimizi değiştirdik.
Vay Yusuf komiserim. Alırım bir elli kağıdınızı be Yusuf komiserim.
Nelli kağıdı ya, gel hadi gel hadi görev yapacağız şurada. Şöyle geçelim bakalım.
<clears throat> Görevimiz fıs fıs.
Araba maraba var mı etrafta? Görevimiz fıs fıs fıslayacağız adamlara.
Pompacı.
Bakalım ceza kesecek adam bulmamız lazım. Aha bir tane araba gördüm. Burada bir tane araba var. Burada da araba var. Ulan siz manyak mısınız? Arabalar buraya park edilir mi? Direkt şuna cezasını keselim. Nerede senin kağıdın?
Kes kes cezayı.
Şuna cezayı kes. Şuna da cezayı keselim. Bu adam gitmiş direkt oyuncakçının önünü kapatmış.
Buna Yusuf, Yusuf komiserim, buna bol kesiyorum komiserim.
Bol kes ona, şuna da kes. Ulan var ya.
Oo, köşeyi döndük var ya. Oo.
Bunlara acımak macımak yok. Kimseye de acımak yok. Cezaların hepsini kes, tamam mı Jonathan?
Kestim. Oh, ceza kalmadı.
Huggy Wuggy, benim arabama ceza mı kesersiniz siz?
Yo biz ceza meza kesmiyoruz ya. Vallahi biz ceza falan kesmiyoruz.
Şimdi sizi yedim. Benim arabama he?
Yusuf Lord, ben sana demedim mi? Benim olduğum yerde benim sözlerim geçer.
Huggy Wuggy Allah çarpsın bu yaptı. Vallahi ben bilgim yok. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Oo, Sayın Hugi Fugi Fugi, yemin ederim bakın şu jopu böyle buna vurmak nasip olmasın ki bu yaptı. Yani bu yap dedi, bana yaptırdı. Dolayısıyla evet ben yapmış oldum biraz, evet doğru.
Bedelini ödeyeceksiniz. Otsaba sapata, varedodo.
Ne diyor lan bu? Ha?
Lan ne oluyor lan? Ee, ne oluyor? Neredeyiz biz?
Neresi lan burası?
Lan Jonathan.
Lan Yusuf ne oldu bize? Fıslarım.
Benim, benim çok tuvaletim geldi. İki dakika bekle, arkanı dön.
Lan lan lan.
Arkanı dön, arkanı dön.
Lan belanı vermesin.
Ah. Arkadaşlar. Biz niye buradayız? Burası neresi böyle? Hapishaneye düşmüşüz. Kim bizi hapishaneye attı?
Vallahi Hugi Puki Çuku Çiki neydi lan onun adı, o atmıştır.
Hu, ha, ha en son Huggy Wuggy ile beraberdik. Ulan var ya, Huggy Wuggy bizi atmış buraya. Ulan Huggy Wuggy şimdi seni var ya tok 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 pataklayacağım yemin ediyorum. Ama hiçbir şeyimiz de yok. Ne yapacağız biz böyle?
Bunlar kırılmıyor ki. Nasıl kıracağız lan bunu?
Vallahi kırılmıyor ya. Kırıl kırıl. Of ya, ne yapacağız biz böyle ya? Ya bir çözüm bulmamız lazım.
E, yandık.
Neyse ben ağlıyorum yatağımda. Vallahi ağlayacağım yatağımda şimdi arkadaşlar. Eve de dönemiyoruz. Burada kaldık. Ancak Huggy Wuggy'nin emrinde çalışacağız artık. Huggy Wuggy'nin verdiği görevleri yapacağız sadece.
Yusuf bir şey diyeceğim, cebimde bu kalmış.
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Lan oğlum şimdi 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 baktım şimdi şimdi şimdi, şimdi baktım, benim canımı sıkma.
Sen seni var ya fısfıslarım. Vallahi seni fısfıslarım. Of. Adamda kazma var söylemiyor. Neyse arkadaşlar kırıyoruz. Kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz.
Kır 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 kır. Aha.
Kıralım kıralım.
Sessiz sessiz ol, sessiz ol.
Aa, sessiz mi olalım?
Evet sessiz ol oğlum, buradadır kesin.
Bakalım başkası var mı? Başkası var mı? Yokmuş. Burada da yok.
Allah kurtarsın kardeşim, Allah kurtarsın.
O zaman kapıyı açıyorum ama bak çok dikkatli olmamız lazım Jonathan. Bu görevi ya başlayacağım sen açına.
E, sen sen aç, sen aç.
Ya korkmaya başladım ben şimdi ama neyse dur. Ne? Huggy Wuggy, Huggy Wuggy.
Kaç, geri kaç. Geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Kapat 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 kapat. Ne yapacağız biz böyle?
Geri kaç.
Ne yapacağız?
Geri, geri, geri kaçacağız yakalamadan bizi.
Ben onunla savaşacağım. Ben onunla savaşacağım. Huggy Wuggy gel buraya, gel buraya.
Be, be, beni kurtar, beni kurtar.
Ee, arkadaşlar bu oyuncakmış ya. Gel gel Jonathan, gel Jonathan. Gel lan gel gel. Lan geri kapatmış <laughs> ya.
Oğlum kurtar beni. He ya, korktum ya.
Lan var ya. Lan Jonathan. <laughs> Neyse gel gel.
Komik mi oğlum, ödüm koptu ya.
Ya gel hadi gel. Demek ki buradaymış. Ay şurada kapı var.
Oyuncaksın.
Ama kapı açılmıyor.
Adam ol adam.
Kapı açılmıyor.
Şifreli oğlum kapı, nasıl açacaksın şifreyi bilmeden?
Dur şifreyi ben biliyorum. Dur şifreyi.
Ee, şifre altı yüz altmış altı. Yok.
Ha, kesin öyledir. Ha, ha. bir iki üç dört.
Değilmiş, değilmiş.
Ha.
Dur bakalım. bir, iki, üç, dört. Yok.
Tamam. Kesin aç.
Onlar da.
Bak geçiyorum şu an içinden bak.
Heh.
Şu an içinden geç. Bak.
Şu odada, şu odada bir şey olabilir mi acaba?
Bak şu an geçtim.
Şu odaya bir girelim.
Bismillah. Hangi buna mı?
İnşallah bir şey yoktur. Ha, burası oyuncak yeri. Bakalım.
Aa silah var, silah var.
Aa, silah var. Bu kesin Huggy Wuggy'nin silahı, biliyor musun? Böyle.
Oğlum bende iki tane silah oldu lan.
Aa, burada on dokuz yazıyor. Acaba şifre on dokuz mu? Gidelim hemen yazalım bakalım bir. Hop hop. on dokuz.
Oğlum şifre dört taneli, iki tane daha olması lazım.
Ha, o zaman bin dokuz yüz. Hayır.
doksan dokuz.
bin dokuz yüz doksan dokuz yok. Ne yapalım?
Kesin öyledir.
Kesin Huggy Wuggy'nin doğum tarihi bin dokuz yüz seksen dört. Yok. Şu odaya, şu odada, şu, ya, bilmiyorum ki, salladım.
Oğlum doğum tarihini nereden biliyorsun?
<laughs> Şu odaya girsek bir şey bulabilir miyiz acaba?
<clears throat>
Tamam.
Ben korktum, sen gir.
Yok, sen gir, sen gir. Hadi. Lan hemen girme. Dur bekle dur. Şaka yaptım.
Hakkını helal et kardeşim.
Hakkım helal olsun.
Eyvallah kardeşim.
Vaçikome, vaçikome. Oh yeah yeah.
Fuçuko be o ye o ye o ye o ye.
Yeah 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 oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah.
Yanacağız.
Hadi hadi.
Dur sakin ol. Sakin ol.
Hu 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 hu.
Aha!
Ha? Huggy Wuggy'ler mi?
Oha!
Saldır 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 saldır. Saldır saldır, silahını al çabuk, silahını al.
Büyük anneye, büyük babaya. Oğlum dur, benim kendi silahım var lan.
Senin kendi silahın var.
Büyük anneye fıs fıs, büyük babaya fıs fıs, alayınıza fıs fıs.
Sık. Saldır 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 saldır.
Heh.
Saldır saldır saldır. Hepsini öldürmemiz lazım.
Sil-, silahım bitti. Ah ah ah.
Aa! Aa! Ölün lan.
Kardeşim ben gideceğim.
Aa! Aa!
Gideceğim. Ah.
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Dur geliyorum dur.
Öleceğim öleceğim. Yardım et. Aa, ölün lan.
Dur geldim.
Ölün. Of, bu silahlar çok güçsüz kalıyor.
Lan silah yedim lan yanlışlıkla.
Huggy Wuggy'ler ölmüyor. Silah mı yedin?
<laughs> Yusuf silah yedim.
Lan silah nasıl yedin?
Büyük anneye de büyük babaya da büyük anneye büyük babaya.
Ah!
Ah.
Hepsi öldü. Bu odada hiçbir şey yok.
Vallahi billahi bomboş oda.
Acaba gizli bir yerinde mi var? Bir bakayım bir. Şurası da olabilir mi? Şurada olabilir mi? Burada. Aha, burada kırk üç yazıyor. Bak gel Jonathan.
Nerede lan?
Evet bak burada kırk üç yazıyor.
Aa! Tamam, şifre kesin devamı bu. bin dokuz yüz kırk üç.
Ben de hayır. Ee, dört bin dokuz yüz on dokuz.
Tamam gel deneyelim hemen.
dört bin üç yüz on dokuz. dört bin üç yüz on dokuz.
Rey Mysterio altı yüz on dokuz.
dört bin üç yüz on dokuz.
Açılmadı.
Açılmadı. O zaman
Benim dediğimi mi denesek?
ne?
Ee, unuttum.
Ee, bin dokuz yüz kırk üç. Aa, açıldı açıldı arkadaşlar, açıldı.
Evet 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 evet. Aha, çak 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 çak.
Vaçikome yo ye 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 o ye o ye o ye o ye u u u u.
Çak. O çakome, o çakome, o çakome, o ye, o ye, o ye, o ye. Aman aman amanın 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 amanın.
Kurtulduk artık. Artık kurtulduk. Artık kurtulduk. Biz özgürüz.
Hoppa.
Ye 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 yo ye yo ye yo ye yo ye yo.
Ah geberdim. Hoppa. Asker.
Gel bakalım gel.
Burası da garip bir yermiş. Gelsene be. Ana.
Neresi lan burası?
Garip baksana, mavi, mavi kapılar falan var.
Vaa. Oha mavi.
<gasps> Geceliğin baksana.
Oo. Neyse Yusuf iyi yırttık oğlum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi iyi yırttık.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Arkadaşlar sizin desteklerinizle kurtulduk sonunda. Çok teşekkür ederim. Sizin destekleriniz olmasaydı biz bulamazdık bu çözümleri falan. Gel bakalım gel. Ulan var ya Jonathan, yine kurtulduk ya bir işin içinden.
Oğlum ben silah yedim lan. Böyle bir şey var mı?
Silahı nasıl yedin?
Vallahi bak mermi yiyeceğim şimdi bak.
Sen bu gidişle kilolu bir Jonathan olacaksın. Bak göbeğin falan olacak senin ha.
Aman düşüyordum lan, niye demiyorsun arkam boş diye.
Ee, boş.
Teşekkür ederim Yusuf. Ben dedikten sonra demen de takdire şayan ya.
Ee, a, a.
Ah.
Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağdaki soldaki videoları tıklamayı tıkla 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 tıkla. Hadi Jonathan kanalında, Jonathan kanalında gördüğünüz.
Tık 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 çök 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 çök.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.
Bye bye bitches. Amanın.